Yener, istemeden kalbini kırdım. Bana hala kızgınsın değil mi? Oğlum bir şey söylesene. Sana tokat attığım için pişmanım diyorum. Peki burada ne arıyoruz o zaman? Bari onu söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Kim bu insanlar? Biz neden buradayız?
Buradayız çünkü seninki beni şirkete sokmuyor. Bu insanlar dediklerim de ekibim. Seni onlarla tanıştırayım.
Belkıs Hanım, burada gelecekten söz ediyoruz. Geleceğin enerji kaynağından. Ve bu rezervin önemli hatlarından biri sahip olduğunuz topraklardan geçiyor. Bu kadar yolu tek bir şey söylemek için geldim.
Nedir o?
Fırsatlar rezerv edilemez. Artık harekete geçin. Çünkü sizi bekleyen çok uzun bir yol var.
Peki Belkıs, düş artık kocamın yakasından ve kadın demek için gittim ben oraya derse ne olacak?
E buna Selin cevap versin. Sen ona sor baba, cevabını o versin.
Vallahi ben Belkıs Hanım'ın emrinde çalışıyorum derse ne olacak?
Yazık oldu.
Ya vallahi yazık oldu. Ha? <laughs> Ama hani Belkıs şu kırk yıllık evliliği boyunca ilk defa doğru bir hareket çekti yani. Sanki Can'a verdiğimiz zarftan haberi var gibi. E?
Selin'i dışarı çıkarmıştık, olamaz.
Hatta içimden bir ses sanki daha fazlası da olabilir, hatta daha var.
Ne yapalım?
İyi değilim. Vallahi hiç iyi değilim ya. Bu olanların peşine düşemeyecek kadar mecalim yok ya.
Sen söyle, ben hallederim.
Sulüf dökülmüş yüze aman, kaşlar yakışmış göze aman.
Aman.
Baba bölüyorum ama mesaj alamadım.
Düştü kirve düştü. Öyle bir düştü ki bu çukura düşen artık kazmayı elinden bırakmalı diyorum. O sandım bu canımdan amana.
Güle güle, ben de öyle.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Niye topladın bütün bu insanları? Ne gerek vardı bunlara?
Benim gibi bir adam annesinden tokat yiyorsa hala çocuk muamelesi görüyor, ciddiye alınmıyor demektir. Peder Bey'in neyi kime miras bıraktığını gör istedim. Benim o kapısından içeri giremediğim Fettah Holding var ya, burada konuşulanlar hayata geçtiği zaman oranın manifaturacıdan farkı kalmayacak.
Bak, baban bugün bu toplantıda olsaydı seninle gurur duyardı.
Artık çok geç anne. Sakın babamı vasiyetini değiştirmek için ikna etmeye uğraşma. Çünkü artık ikna edilmesi gereken benim, o değil. Bu işin pederle bir ilgisi yok. Bu konu benimle o toprakların yeni sahibi arasında. O kızı bulacağım ve ortadan kaldıracağım.
Sakin ol.
Olmayacağım.
Olacaksın. Bırak onu Can bulsun. Yeter ki o bulduğu anda biz de orada olalım.
Sonra ne olacak? Can ne olacak? Söyleyeyim sana olacağı. Can'ı da ortadan kaldırmamız gerekecek.
Hayır, böyle bir şey yapmayacaksın.
Yapmamız gerekecek anne. Can her şeyi biliyor.